Ne bileyim amına koyayım. Böyle mi yapacağım?
Nasılsın, iyi mi? Dur bir dakika dur. Gözlük yarışı mı yapacağız?
Ne bileyim, o zaman saat yenilendikten sonra yapalım.
Ne, yap- ne yapıyoruz şu anda, ben anlamadım.
Ne bileyim amına koyayım, bir istisna gözü geliyor.
Allah Allah. İyi ben de yapıyorum o zaman. At, attıklarında.
Dur, telefonu bir yere sabitle bak. Dur bak, şöyle yapalım. Bak saat yenileniyor ya, bir dakika dur dur. Şu an ben senden öndeyim. O yüzden senden önde olduğum için olmaz. Tamam mı? Şu an beş kat sende öndeyim. Bak saat yenilen...
E böyle bir şey söyleyeceğim. Troll yapıyor diyorlar.
Evet canım.
Trollcü müsün sen?
Yok kral ya.
Ha, öyle duydum da. Hebele troll yapıyor çok diyorlar. Doğru mu?
Ya ara sıra yapıyorum.
Şu an sen mi birincisin? Bir tanışsaydık ama niye merhaba demedik birbirimize? Kim olduğumuzu sormadık, konuşmadık.
Ulan izin vermiyor. Gözlük gelince benim e, ağzım yarıda konuşamıyorum ki amına koyayım.
E tamam, hem gözlük hem gözlüğümüz gelsin hem sohbetimiz devam etsin.
Ne konuşacağım? Yok gözlük gelince ben tik olmuş bende. Şimdi canım benim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? Saçların çok güzel.
İyiyim, teşekkür ederim. Ne yapak? Valla bize takılıyor. Nasıl gidiyor? Nerede oturuyorsun canım?
Saçların çok güzelmiş. Saçlarını çok beğendim diyorum.
Saçlarım e, benim güzel ya. E, benim saçlarım güzel. Saçlarım idare eder yani. Ondan yana sıkıntı yok.
Yaş kaç kanka? Heh, bitti. Hebele birinci oldu.
Sadece ölüler bilir.
Böyle.
Tabii.
E ne, ne oldu şimdi?
Şimdi bak saat yenilendi, tamam mı?
Lan! Evet.
Saat yenilendi, tamam mı? Bir dakika bakalım.
Hebele sana devamlı boyunu sor diyorlar. Bu muhabbet ne ya?
Ya kral, e, şimdi boyumu sormamalarının sebebi benim hep arkadaşlarım amına koyayım uzun boylu olduğu için ben yanlarında kısa kalıyorum. Anladın mı?
Kaç boy kaç?
bir yetmiş.
E olsun. Önemli olan ne kadar yürekli oldun. Boş ver.
Takıldıklarım adamlar bir seksen beş bir doksan boyunda olduğu için sıkıntı dalga geçiyorlar amına koyayım.
Ha, şimdi bir uyarı geldi bana şu anda seninle alakalı. Dikkat et diyorlar.
Ne diyor?
Benim hiç sevmediğim birisi var bu platformda.
Ne diyor?
Onun arkadaşı diyorlar.
Ee,
Anladın mı kim oldu? Dur gözlerimin içine bak. Anladın.
anladım yani o, o konuları konuşmayalım.
Aynen. Ama ben Hebele'yi çok sevdim. Biz özelden de konuştuk. Çok delikanlı bir çocuk.
Yani bir de tehlikeli.
Buluşmak istiyorduk zaten.
Bir de tehlikeli.
Ne?
Ya arkadaş ne bu bamya bamya? Ne bu bamya?
Kanka bizim bamyacımız vardı da o muhabbet ya. Benle alakalı bir durum. Yufkacımız vardı bizim. Hira yufka, G D yufka. Bamyacımız vardı bir de. Kapattık, ondan dolayı bamya diyorlar.
He.
Evet.
Tamam yani
Sıkıntı yok.
Yuf, yufkacıda bamyada var mıydı?
Senlik bir şey yok. Benim bamyam. Bamya benim bamyam kanka.
Ha tamam kanki, Allah <laughs> Allah büyütsün. Allah böyle şey yani Allah büyütsün. <laughs> Dükkanı yani yanlış anlama, bamya dükkanı.
Dükkan zaten battı battı. Dükkan elimizde kaldı.
Bamya. <laughs> Tamam şimdi gel gözlük yarışına gel, tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Ben öyle hazırlıklı değilim seninle yarışmaya. Sen çok kuvvetlisin yarışlarda gördüğüm kadarıyla.
Ben mi? Ben kimseyle yarışmadım ki bugüne kadar.
Ben de yarışmadım ama böyle hani ağır cezalar falan yapmam ben Onur Sermik olarak.
Yok ben zaten arkadaşlar hiç ceza meza yaptırmıyorum ki.
Haberin olsun. Ha biz o zaman racon yarışı yapıyoruz şu anda. Kim kazandı diye. Nam yarışı.
He?
Nam yarışı mı yapıyoruz? Racon yarışı mı yapıyoruz? Sen ne yapıyorsun bir yandan?
Oğlum bir dakika, beni Küba'dan birisi arıyor amına koyayım. Ne alaka lan?
<laughs> Hebele eskort mu arıyor bu saatte? Kim arıyor? <laughs> Kübalı kime verdin numaranı? Ne oldu?
Beni, beni Küba'dan birileri arıyor ya.
Ararlar beni de Beylikdüzü'nden arıyorlar. Beylikdüzü arabalı pasif. Oluyor öyle şeyler.
Yoksa Che Guevara numaramı mı öğrendi?
E, olabilir, arıyorlar hep öyle.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bak. Bak diyorlar ki.
Tamam okuyorum arkadaşlar, okuyorum. Okuyorum yazdıklarınızı.
Bak herkes diyor ki ceza yap süt içsin diyorlar.
Heh.
Kim kaybederse.
Süt içeyim.
He kim kaybederse süt.
Kim içerse bir bardak süt mü içsin?
He.
Ama sen çok güçlüsün. Ben ne yapacağım bilmiyorum ki.
Yok valla ben güçlü değilim. Benim sadece e, hayran olduğum kitle sağlam.
Peki o zaman git bir bardak süt getir, ben de getireyim, öyle başlayalım.
Tabii benden yana sıkıntı yok.
Benden yana da yok ama olsun, herkes görsün. Git bir bardak süt getir hadi.
E tamam hadi başlayalım o zaman.
Ama önce bardak sütü getir. Göreyim sütü.
Hadi git al gel.
Tamam hadi git. Benim adamım yanımda gidiyor. Hadi git getir bana bir bardak. Sen de git al.
Dur ben de söylüyorum, sipariş ediyorum.
Tamam hadi. Hadi al. Tamam. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Hebele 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 tanışmış olduk şu anda hebeleyle. Hakikaten de kısaymış boyu lan. <laughs> Olsun. Önemli olan ismin. Bak hebele olmuşsun. Hebele hebele diyor herkes.
Hadi bakalım.
Dur bakalım dur. Önce bir bardak gelsin.
Belki gelir. Ben de, ben ben delikanlı adamım.
Gözlük yarışı mı?
Siz ağızdan bir kere çıkar.
Hebele gözlük yarışı mı?
Evet.
Tamam gözlük sayacağız. Tamam benim sütüm geldi.
Tamam.
Ver bakalım. İnşallah bozuk değildir. İshal olmayalım. Dünkü karlarla alay ettik ama.
Ha.
Oğlum bu nasıl süt amına koyayım? Sen sütün niye sarı?
Ula bardak sarı bardak.
He.
<laughs> Önemli olan süt. Yani su olacak hali yok onun herhalde.
Yok benimki getiriyor şimdi. Bize süt, az, e, süt, süt ağıza bir kere.
E, tamam seninki de gelsin öyle başlayalım. Seninki gelmeden başlamam.
Geliyor geliyor. Söz ağızdan bir kere çıkar. Dostum hemen almaya gitti.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Dur.
Başka neler yapıyorsun?
Ben mi?
Evet sana sorduğum için.
Takılıyorum.
Niye gözlük yapmayayım arkadaşlar? Neden öyle diyorsunuz?
Hadi gel. Hazır mısın?
Nerede süt? Bardağa bakayım. Tamam güzel. Çok güzel. Taha orada diyor herkes. Allah Allah hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Nasıl kaç?
Kaç dakika?
on dakika mı? on dakika diye biliyorum ben.
Tamam.
Gözlükte yener diyorlar ama senin gözlükle alakalı bir galiba bir şeyin varmış. Doğru mu?
Ya benim gözlükle hiçbir ilgi ve alakam yok. Başladı.
Varmış varmış.
Bir.
Normal mi yarış yapsak acaba?
Başladılar bile.
Dur sayma.
Dur.
Daha başlamadım.
Tamam.
Normal yarışalım istersen.
Bak. Nasıl yapacağız şimdi?
Normal yarışalım direkt. Sen, sonuçta süt içiyoruz. Kaç kalsın sen?
Ben şu an bilmiyorum ki en iyi yirmi dokuzdayım sen.
Tamam sen benden öndesin. bir nokta dört K. Ben de bir nokta üç K. sıfır sıfır. Tamam mı? Sen bir K öndesin, sıfır sıfır. Normal yarış yapalım.
Aynen. Gözlük.
Hayır normal.
Kral belki biri sana araba hazırlamış direkt gönderecek amına koyayım. Ne bileceğim?
Vallahi Kur'an-ı Kerim çarpsın kimse yok. Hazır konuştuğum.
Normal mi yarışacak?
Normal yarışalım çünkü gözlük yaparsan e, bir şey var diyor. Herkes herkes gözlük gözlük yazdı. İçim rahat etmedi şu an.
İyi tamam hadi gel. Baş, başlasın mı?
Tamam.
Ka kaç, kaçta başlasın?
Müziği sen mi açıyorsun ben mi açayım? Hayır, müzik açıyorum ben.
Yo yo dur. Müzik açma. Müzikimiz bak normal. İkimizin de dinleyeceği müzik bu olsun.
Dur bir dakika. İkimizin de dinleyeceği müzik kaç dakika?
otuz.
on dakika mı yapıyor? O zaman saat tut. Saat tut.
Bende var, bilgisayar var yanımda solda.
Tamam ben de saat tutuyorum buradan şu anda. elli altı tamam baktım. on dakika başlıyor. on dakika mı?
Ay, aynen öyle bak.
Ama şarkıyı bir dakika.
Hatta dur dört dakika sonra başlayalım mı bak.
Bir dakika. O şarkı olmasın. Ben o şarkıyı bilmiyorum. İkimizin de bildiği bir şarkı aç.
Ulan bu şarkı zaten halay şarkısıdır ya.
Ama ben bilmiyorum ki kanka. Ben şarkıyı bilmiyorum. Kurtlar Vadisi aç olmaz mı? Ha? Bu olsun. Çok güzel. Kaç dakika bu?
Bu altı nokta yirmi dört. Bak sıfır bir onda başlayalım.
Tamam o
Tamam mı?
Tamam başlat onu.
Bak sıfır bir onda kaç dakika sonra dur bakayım.
sıfır bir onda değil, şimdi başlıyoruz işte.
Şu an sıfır bir sıfır yedi tamam mı bak? sıfır bir onda başlayalım. üç dakika sonra en azından sıfır bir yirmide bitiririz.
Ha öyle mi yapalım diyorsun? Tamam.
Aynen öyle.
sıfır bir yedi mi şu an? Tamam. Peki. Anlaştık. Ses, seste sorun var mı? Yok. Hebele sen İstanbul'da mısın?
Yok kadar Mersin'de oturuyorum.
Oo çok mandalina var mı? Portakal, mandalina.
Mandalina var, portakal var. Ne ararsan.
Mersin'e geldim tiyatro oyunu yapmaya kaç sene evvel.
Sen şu an iki nokta bir K olmuşsun.
Atanlar var, onları düşeceğiz. Merak etme, bizde delikanlılık var. Arkadaşlar yarıştan sonra atmaya başlayalım. Şu an onlar atıyor. Yarış başladıktan sonra.
Ben iki diyorlar valla.
Oğlum o nasıl bilgisayar? <laughs> Kaç parmak yazıyorsun lan? Kimleri çağırdın öyle?
Şarkıyı açtım lan.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Kaç geçiyor?
Kaç geçiyor? sıfır bir sıfır sekiz.
Öyle bir bilgisayar klavyenin anasını ağlattı. Duydunuz mu sesi?
Ya ben böyle kullanıyorum. Ben bir kullanıyorum. Bir de benim birilerini çağırmama gerek yok. Zaten hepsi saat on ikiden ben kapatana kadar izliyor.
Ya ben çağırmaktan dolayı değil. Kardeşlerim var benim de. Ben de onlara selam veriyorum.
Aleykümselam.
Beni hiç bırakmıyorlar sağ ol. Kaç kişi var yayınında Hebele?
on altı nokta dört.
Benim de on sekiz bin var maşallah. Güzel bak, kalabalığız.
Aynen.
otuz beş kırk bin kişi izliyor şu an bizi.
Gibi gibi. Ben bir hesap yapayım mı?
İşte hemen hemen.
Dur. Dur hesap yapayım.
Bir yap bakalım.
Sende kaç vardı?
on sekiz bin.
on sekiz artı on altı eşittir otuz dört. Ciho kırk yedi. Teşekkür ederim.
İstanbul.
Kral sağ olasın. Arkadaş şimdi bir şey atmayın bak.
Maşallah. Başlıyor muyuz kanka?
Dur. Süreye bakayım.
Bir bak bakalım.
Saat kaç? sıfır bir sıfır dokuz. Saat yazdı.
on dakika.
Son beş, son bir dakika kardeşim benim. Ben bir dakika şarkıyı başa alayım. Hazır mısın?
Al.
on dakika içerisinde. Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım kanka. Sen hazır ol.
Başladı.
Hadi hayırlı olsun. Başlat. Hadi bismillah. Yaz.